Bugün çok kırdın beni Tevfik. Bir karar vermenin zamanı. Bu arazi ve kızların meselesini halletmem lazım artık. Bir alkolikle bir şarkıcılık hastasına kızlarım diyebilmen için aklından şüphe etmemiz lazım. Seni seven, seni düşünen tek insan benim. Öyle olduğu halde beni rezil ettin maden mühendislerinin yanında. Sonra Perihan'la Necla sana beslediğim saygıdan çok şey kaybettiriyor. Hatta sevgimden bile. Necla?
Necla!
Efendim baba.
Annene selam vermeyecek misin?
İyi geceler Nüveyre Hanım.
Buna selam değil, alay etmek derler. Anne demeye tenezzül etmiyor mu küçük hanım?
Ben hayatımda tek kadına anne dedim, rahmetli anneciğime. Bir başkasına ölsem anne diyemem, babamla evli olsa bile.
Seni evlatlıktan reddetmek zorunda kalırım, ona göre.
Karar size ait babacığım. Benim için annemin hatırasını lekelememek, kızlarını anlamayan bir babayı kaybetmekten daha önemli.
Küçük hanımı hala müdafaa edecek misin Tevfik?
Haklıymışsın karıcığım. Ben evlat diye düşman yetiştirmişim bağrımda.
Al ikinci numara. Kendinde bile değil.
Haklısın, bunlar fena azmışlar. Perihan! Perihan!
Bakmak tenezzülünde bile bulunmadı. Bak Tevfik, seninle son bir defa kızların hakkında konuşmak istiyorum.
Sevmek ne güzel, sevmek ne güzel.
Şarkı söylemenin saati mi Perihan?
Şarkı saatle değil, arzuyla söylenir.
Ben de söylüyorum ama gece yarısı değil. Nüveyre büsbütün kızacak.
Allah cezasını versin onun. O pis karının esiri miyim ben?
Değilsin ama babamızın hatırını alttan almamız lazım.
Hoş, senin de babamızdan kalır yanın yok ya.
Sarhoşsun, söylediğini bilmiyorsun.
Bir kerecik sen de sarhoş olsan, bir gececik sen de yaşasan.
Ben memnunum hayatımdan.
Gerçek hayatı bilmiyorsun ki. İçki, eğlence, aşk... Senin hayatın okumak, iftihar listesine geçmek, spor yapmak, kuru kuru kupa almakla geçti.
Yeter Perihan, duyan seni düşmanımsın zanneder.
Güzelsin, hoşsun ama soğuksun. Hayatında tek bir erkek, en ufacık bir aşk hikayesi bile yok.
Hususiyetim kimseyi ilgilendirmez. Şunu da unutma ki hayatta hislerden çok akıl işe yarar.
Bu akılla gidersen
Ben enayi değilim Tevfik. Seni affetmem için önce kırılan gururumu tamir etmelisin. Az önce sarhoş sarhoş yukarı çıkarken bana selam verme tenezzülünde bulunmayan Perihan'ı aşağı indirmelisin.
Aşağı mı?
Hı hı, özür dilet ki aynı terbiyesizliği tekrarlamasın.
Haklısın şekerim, fazla şımardılar. Derslerini vermek lazım.
Baba! Baba! Ölmüş. Perihan! Sen... Nasıl? Nasıl kıyabildin babacığımıza? Söyle! Cevap ver! Nasıl yapabildin bu çılgınlığı, neden?
Tevfik! Öldürdünüz zavallıyı, alçaklar, baba katilleri! Perihan sen öldürdün, sen öldürdün!
Dokunmayın ona!
Ona ben değil, polis dokunacak.
Polis çağırın! Polis! Kendine gel Perihan, nen var? Ben Necla, Necla! Perihan kendine gel! Perihan, yavrum kendine gel!
Ah, baba, babacığım, babam!
Neden yaptın bu deliliği? Nasıl yapabildin?
Ben, ben, ben yapmadım. Hayır abla, İftira atmak istiyorsun bana. Beni kıskanıyorsun, mahvetmek istiyorsun.
Perihan!
Ne Perihan'ı? Uyuşturucu madde aldığımı, kendimde olmadığımı biliyorsun. Sarhoşluğumdan faydalanıp suçu üstüme yıkacaksın. Nüveyre de senden yana, alçaklar!
Perihan!
Ben hapislerde çürürken babamın mirasını yersiniz. Benim aşklarımın, benim canlı hayatımın intikamını iyi aldın abla. Tebrik ederim.
Baba katili diye belki de asarlar beni.
Sus Perihan, yalvarırım böyle konuşma. Bana karşı bütün hatalarına rağmen hayatta en sevdiğim insansın.
Hatalarımın intikamını iyi aldın abla. Hem de babamla beni ölüme mahkum ederek.
İşte katil bu, küçük kızı Perihan. Zavallı kocacığım!
Nasıl oldu?
Zavallı kocacığım, kızlarını yola getireyim diye çalışırken... Oh, çok müthiş bir şey! Bunlar evlat değil canavar, kan bürümüş gözlerine. Karşı geliyorlardı babalarına. Perihan'ı azarlarken birden bir silah sesi işitip yukarı fırladım. Perihan!
Kardeşim değil, ben öldürdüm memur bey.
Hayır, gözümle gördüm. Perihan'la münakaşa ediyordu, sarhoştu.
Kardeşim sarhoştu ama ben öldürdüm diyorum.
Peki sebep?
Kardeşimi hırpalıyordu, kalbini kırıyordu zavallının, bağırıyordu.
Her baba çocuklarına bağırır.
Belki ama bir şuursuzluk anı nasıl oldu bilmiyorum.
Peki nereden ateş ettiniz?
Nereden mi? Şey...
Yalan olduğu nasıl belli? O öldürdüyse bilmez mi nereden ateş ettiğini?
Babasını ateş edecek kadar şuurunu kaybetmiş bir insan ateş ettiği yeri unutmaz mı?
Yoksa siz de mi onlarla birliksiniz memur bey? Ablam itiraf etti öldürdüm diye. Hala bana mı yüklemek istiyorsunuz suçu?
Peki neden yaptı sizce bu işi?
Aşağılık duygusundan. İçine kapanık, hayatı yaşamayan bir kızdı. Geri kafalılığı babamın hayatına mal oldu.
Sus Perihan, kurbanın olayım konuşma. Cinayeti itiraf ettim ya, hala beni itham edip kırma kalbimi.
Evi dolaşabilir miyiz?
Elbette.
Lütfen sizler de gelin benimle.